A Para ekranlarından herkese mutlu akşamlar. Saatlerimiz on yediyi gösteriyor. Bize sorunla karşınızdayız sayın seyirciler. Memur emeklilerinin farkları yattı. Eski maaş, yeni maaş ne kadar, fark ne kadar, bunu birazdan konuşacağız. Emekliler, emeklilerin taban aylıkları tabii değişmişti malumunuz, on dört bin dört yüz altmış dokuz lira olmuştu. Bu hafta meclise geliyor bu karar ve istihdam paketi hayata geçirilecek. Gençlere ve kadınlara iş imkanı sunulacak. Tabii bunun dışında annelere sağlanacak bakıcı parası, on dokuz bin liralık bir bakıcı parası. Bunun şartları neler? Bunları konuşacağız ve sorularınızı cevaplayacağız Faruk Erdem'le birlikte. Faruk Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar olsun.
E, memur emeklilerin farkları yatırıldığı en düşük maaş üzerinden hem eski hem yeni maaşlara bakalım. Fark ne kadar oldu? Bununla başlayalım.
Onlara bakalım. Şimdi e, biliyorsun Ocak ayından beri, zaten ocağın başından beri e, emeklilerin maaş, yeni maaşlarını konuşuyoruz. Zaten evet. üç Ocak'ta enflasyon açıklandı. altı aylık enflasyon yüzde on beş yetmiş beş çıktı. Bu S S K ve Bağkur emeklilerinin e, enflasyon artışının oranıydı. E, fakat memurlar ve memur emeklileri için tabii toplu sözleşme ve enflasyon farkı e, işletiliyor. Dolayısıyla orada da bir hesap yapıldı ve on bir elli dörtlük bir e, artış oranı ortaya evet. çıktı, enflasyon artış oranı. E, ayın on yedisinden bu yana, yani Ocak ayının on yedisinden yirmi sekizine kadar S S K ve Bağkur emeklileri yeni on beş yetmiş beş ile arttırılmış maaşlarını alıyorlar, almaya devam ediyorlar şu anda. Alanlar aldı zaten. Orada bir tek e, taban maaşla ilgili bir e, değişiklik olacak. Onu birazdan konuşacağız. Ama memur emeklileri açısından baktığın <clears throat> zaman onlar e, ayın birinde aldılar. Yani bir ile beşi arasında aldılar. Dolayısıyla enflasyon henüz açıklanmadan, yani artış oranı belli olmadan maaşları hesaplarına yatmış oldu. Bu yüzden de onlara iki bin yirmi dört maaşı yattı. E, bir fark ödenecekti. E, yani yüzde on bir nokta elli dörtlük bir fark ödenecekti. O fark da hesaplandı ve onların maaşlarına geçen hafta, e, hesaplarına geçen hafta yatırılmış oldu. E, biz burada eski maaş, yeni maaş dediğimiz en düşük maaştan bahsediyoruz. Evet. Yani en düşük emekli memur maaşı. E, on yedi bin beş yüz seksen sekiz liraydı. İşte on dokuz bin altı yüz yetmiş bir liraya çıktı. Hı. Dolayısıyla iki bin seksen üç liralık bir fark oluştu. Bu fark da en az, yani en az bu fark hesaplara yatırılmış oldu. Memur emeklilerinden üç aylık alanlar var. Yani şöyle, üç ayda bir maaş alanlar evet. var. E, diyelim ki Aralık, Ocak, Aralık, Ocak, Şubat alanlar varsa e, onlara iki aylık fark yatacak. İşte Kasım, Aralık, e, Ocak varsa bir aylık fark yatırılacak. Ocak, Şubat, Mart şeklinde alacaklarsa onlara üç aylık fark yatırılacak.
altı binin üzerinde.
O da altı bin iki yüz kırk dokuz evet. lira yapıyor. Dolayısıyla memur emeklileri de artık e, yeni orandan e, artırılmış maaşlarını Ocak ayı itibariyle almış oldular. Bundan sonra Şubat ayından itibaren altı ay boyunca bu maaşlar devam edecek.
Ve e, Temmuz'da yeniden işte enflasyona göre ve toplu sözleşmeye göre memur emeklileri açısından da bir artış olacak. S S K ve Bağkur emeklileri açısından az önce söylediğim gibi onlar zaten on beş yetmiş beş arttırılmış maaşlarını on yedi Ocak'tan itibaren alıyorlar ve almaya devam ediyorlar. yirmi sekizine kadar da alacaklar. Onlar da Şubat ayından itibaren zaten yeni maaşlar devam edecek. Temmuz ayında yeniden altı aylık enflasyon ortaya çıkınca da yeni bir oran belirlenecek ve maaşlar yeniden artacak. Biliyorsun evet. Yılda iki kere arttırılıyor. Fakat burada az önce söyledin sen, taban maaş artışı yapıldı. Yani on iki bin beş yüz liraydı biliyorsun en düşük emekli maaşı. Buna on beş yetmiş beşlik bir artış yapıldı hı hı. ve on dört bin dört yüz altmış dokuz lira oldu. Ee, şimdi verdi arkadaşlar da. Bu e, değişiklik, yani taban maaş artışı bir yasal düzenlemeyle olmak zorunda. Diğeri rutin artış zaten yapılıyor, enflasyon artışı. Dolayısıyla hükümet bir e, kanun taslağı hazırladı. İki maddelikte, hatta taslak hazırlanmadan önce de burada konuştuk seninle iki madde olacak diye. Birisi emeklilerin taban maaşı, diğeri de asgari ücretle birlikte gelen işverene asgari ücret desteğinin yedi yüz liradan bin liraya çıkartılması meselesiydi. İki maddelik taslak komisyondan geçti. Genel kurulda oylanacak ve bu kesinleştikten sonra artık resmi gazetede yayınlandıktan sonra da e, emeklilerin hesaplarına yatırılacak. Hangi emeklilerin hesaplarına yatırılacak? Taban maaşın altında maaş alan emekliler. Yani şöyle düşün, e, senin maaşın işte on iki bin beş yüz liraydı. yüzde on beş nokta yetmiş beşlik bir artış yapıldı ama hala on dört bin dört yüz altmış dokuz liranın altında kaldı. Aradaki fark yatırılacak.
Evet.
Dolayısıyla şimdi artışlardan sonra on iki bin beş yüz lira olan taban maaş bin dokuz yüz altmış dokuz lira artacak ve emeklilerin hesabına mesela işte on iki bin beş yüz lira alan hesabına bin dokuz yüz altmış dokuz lira daha yatırılacak. Bu ne zaman olur diye merak edilebilir. Ee, işte bu hafta dediğim gibi meclisten geçer ve resmi gazetede yayınlanırsa öyle gözüküyor ki Ocak ayının sonu Şubat ayının başı itibariyle bu farklar da yatırılacak. Böylece on dört bin dört yüz altmış dokuz liradan daha az maaş alan kalmayacak.
Taban maaşı eşitlenecek yani.
Evet, şimdi bu arada daha düşük maaşı olanlar, yani on dört bin dört yüz altmış dokuz liranın altında maaşı olanlara düşük rakamlar yattı. Şimdi onlar merak ediyorlar hani benim rakamım niye düşük oldu diye. Onlara da on beş yetmiş beş arttırılarak yatırıldı ama taban maaşa, yani bu seyyanen ödeme olmadan yatırıldı. Zaten E-Devlet'te nasıl bakılacağını geçen hafta uzun uzun anlatmıştık. Evet. Dolayısıyla şimdi Şubat'ın başı gibi de bu farklar yatırılacak. Böylece yine Temmuz ayına kadar en düşük maaş, tabii genel kurul oylaması sırasında bir değişiklik de olabilir yasada. Yani bir değişiklik olmazsa diye söylüyoruz bu rakama. Hani bir önerge verilir, rakam yükselir, değişiklik olabilir. Hani mecliste henüz yasal süreçte bitmedi.
Dolayısıyla on dört bin dört yüz altmış dokuz lira veya yukarıda bir rakam bundan sonra en düşük maaş olarak S S K Bağkur emeklilerine de yatırılmış olacak.
Evet.
Şimdi burada bu ölüm aylığıyla ilgili e, rakamları da verdik ki hani burasını da biraz anlatalım diye. Yani aslında bu ölüm aylığı dediğimiz şey dul yetim maaşlarından bahsediyoruz. Bunlara da aldıkları maaşa göre, yani vefat eden sigortalının bağlı bulunduğu kuruma göre ya on beş yetmiş beş artış yapıldı ya da on bir elli dört artış yapıldı eğer memursa vefat eden sigortalı. Ama taban maaş uygulaması hisseye göre yapılıyor. Yani maaş aldığınız hisseye göre yapılıyor. Dolayısıyla eşinden ölüm aylığı alan birisi yüzde yetmiş beş oranında alıyorsa on bin sekiz yüz elli bir liraya çıktı. Ona da bin dört yüz yetmiş altı lira yatırılacak. Ölüm aylığı yüzde elli alanlarsa dokuz yüz seksen dört lira, yani yedi bin iki yüz otuz dört liraya çıktı en düşük maaş. Ona da dokuz yüz seksen dört lira elli kuruş bir fark yatırılacak dul yetim maaşı alanlar açısından. Evet. Ya konu açılmışken bir, bir iki cümle müsaade edersen bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Geçtiğimiz günlerde internette bir şey yayıldı. Ee, işte erkeklere de dul maaşı falan diye böyle bir haber. Herkes de üstüne attı.
Ben de okudum onu.
Oradan oraya bir anda yayıldı.
Evet.
Bu arada işte bizim Sabah nokta com nokta tr'deki arkadaşlar dediler ki ya böyle bir haber var. Ee, bunun doğruluğu nedir diye bana sordular. Dedim ki ya bu, bu doğru değil. Yani işte Çalışma Bakanlığı duyurdu, şöyle oldu böyle oldu diye bir de Çalışma Bakanlığı'nı da işin içine katmışlar.
Evet.
Veya Sosyal Güvenlik Kurumu işte duyurdu, çalışma yapılıyor diye. Dedim ki durun biz bir yazı yazalım, bunun gerçeğini anlatalım yani. Cuma günü oldu aslında bu olay. Ee, ben de bir yazı yazdım. Dedim ki ya bu bir mevzuat değişikliği yok, bir çalışma yok. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bir duyurusu da yok. Çünkü buna da ihtiyaç yok. Ölüm aylığı kadın erkek diye bir ayrım zaten yapmıyor. Yani erkeklere dul maaşı diye bir şey yok. Eşi ölen kimse hak sahibi ise ona veriliyor. Erkek ya da kadın bakılmıyor. Dolayısıyla e, bu dezenformasyon e, merkezi var. Evet. Onlar da bir tweet atmışlar dün e, ve e, haberlerin yanlış olduğunu, zaten bir yasal değişiklik olmasına ihtiyaç olmadığını e, söylemişler. Onu da yeri gelmişken hani söyleyeyim. Hani burada erkek kadın ayrımı yok. Eşini kaybeden herkes e, belli prim şartlarına e, göre e, bu ölüm aylığı dediğimiz ya da dul aylığı dediğimiz maaşı alabiliyor. Hatta e, yazıda da yazdım. Çalışıyor olması ya da emekli olması fark etmiyor. E, hem çalışıp hem emekli olup hatta üç maaş birden alabilme imkanı var. Yani emeklisiniz, evet. Bir yerde çalışıyorsunuz ve eşiniz vefat etmiş. Oradan ölüm aylığı, emekli maaşı ve çalıştığınız yerden maaş alabilirsiniz. Sadece yetim aylığında işte çalışmama şartı var vesaire. Onu da yeri gelmişken söylemiş olayım.